Evet, ağırlık merkeziyle birlikteyiz arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi bir kulemiz var. Kule, kulenin ağırlık merkezi ile kütle merkezi birbirinden farklıdır. Arkadaşlar, ağırlık deyince işin içine hem kütle hem de yer çekimi ivmesi gelmektedir. Fakat kütle dediği zaman kütle değişmeyen madde miktarıdır. Yani aklımıza M <clears throat> gelecektir. Kütle hiçbir yere değişmeyeceği için mesela bir size cisim verdiğimizde, homojen bir cisim verdiğimizde bunların her birinin kütlesi M olsun. Bunlarınki her birinin kütlesi M, M, M olduğu için kütle merkezi tam ortasındadır. Burası kütle merkezidir. Kütle merkezi. Peki ağırlık merkezi ne? Ağırlık şöyle. Biz dünyadayız. Dünyanın yer çekimi ivmesinden dolayı e, bulunduğumuz yerde yer çekimi birbirinden farklıdır. Ne demiştik daha önce? Yüzeyde maksimum diye R yarıçaplı bir dünyamızda yüzeyde maksimum ve G'dir. Bundan uzaklaştığınızda, içeriye doğru da girdiğinizde, dışarıya doğru çıktığınızda G ivmesi ne yapacaktır? Azalacaktır. Bundan dolayı kütle merkezi yukarıya doğru çıkıldıkça değişmez. Fakat ağırlık merkezi değişecektir. Çünkü mesela şu cismin ağırlık ağırlığı mg iken şu cismin ağırlığı atıyorum sıfır virgül dokuz mg'dir. Şu cismin ağırlığı sıfır virgül sekiz mg'dir. Şu cismin ağırlığı sıfır virgül yedi mg'dir. Ağırlık yukarılara doğru gidildikçe yer çekiminden dolayı azalacağından dolayı gittikçe azalan bir etki gösterir. O zaman o halde şöyle söyleyelim. Şöyle söyleyelim. Bir cismi aldığınızda mesela bileşik kuvvet kime yakındır? Mesela ben size şuraya çizsem bunun ağırlığı bir mg desem, buranın ağırlığı sıfır virgül sekiz mg desem, burada orta nokta olsa bileşke nerededir desem, yani iki kuvvetin bileşkesi nerededir desem bana söyleyeceğiniz hocam büyük kuvvete daha yakın olan burasıdır diyeceksiniz. İşte bu bulduğumuz şey bileşke, yani ağırlık merkezi. Ha, bu sistemde her ikisi de M M olduğundan dolayı kütle merkezi tam ortası olan şurası, o halde burası da kütle merkezidir. Bu her zaman böyle midir? Evet, her zaman böyledir. Her zaman kütle merkezi ağırlık merkezinin yukarısındadır. O zaman B noktası olan yer bizim kütle merkezidir. A noktası olan yer de bizim ağırlık merkezidir diye söyleyeceğiz. Yer çekiminin giderek azalmasından kaynaklanıyor. Bununla ilgili direktman iki bin on yedi L Y S'de bir soru çıkmış arkadaşlar. Bakın soruya. Düzgün geometriye ve öz kütleye sahip gökdelenler bir e, gibi görece yüksek yapıların ağırlık merkezi ile kütle merkezleri az da olsa bir fark vardır. Az da olsa bir fark vardır. Bunun sebebini sormuş. Kütle ve ağırlık merkezi arasındaki fark binaların depreme dayanıklı olmasıyla ilgili özellikle tasarlanmıştır. Yanlış arkadaşlar. Ağırlık merkezi düşey olarak kütle merkezinden daha aşağıdadır. Bunun birinci sebebi bu. Biraz önce söyledik.
Kütle ve ağırlık merkezi arasındaki fark binanın her noktasındaki yer çekimi ivmesinin aynı olmamasından, giderek azalmasından kaynaklanmaktadır. Cevabımız iki ve üç. Çıkmış soru bu şekilde geliyor. Hem de L Y S dedi, yani A Y T anlayacağınız eskiden o şekilde vardı. Gelelim kütle merkezine, koordinatlarına. Arkadaşlar normal bir orijinde sağa doğru X ve yukarıya doğru Y eksenlerinde çeşitli kütleler var gördüğünüz gibi. M birin X'teki iz düşümü, Y'deki iz düşümlerini alacağız. Mesela M ikinin X'teki iz düşümü ve Y'deki iz düşümü, M üçün X'teki iz düşümü ve Y'deki X düşümü, iz düşümü ve M üçün X'teki iz düşümü ile Y'deki iz düşümünü alacaksınız. Burada önce X yazılır malumunuz, daha sonra Y yazılır. Tork gibi düşünün. M bir çarpı X bir artı M iki çarpı X iki iz düşümlerini alacaksınız. Bölü toplam kütle. Y içinde M bir Y bir iz düşümleri, M iki Y iki bu şekilde gidiyor. Yine toplam kütleyi alacaksınız. Sonra koordinatlar nedir dediği zaman önce X'i daha sonra da Y'yi yazacaksınız. Örneğini hemen çözelim. Çünkü bununla da ilgili çıkmış sınavımız, sınav sorumuz var. Gördüğünüz gibi böyle bir soruyla karşı karşıyayız. Kütle merkezi koordinatları nedir diye sormuş. Hemen başlayalım. X için, X için K L M'den başlayalım. iki M çarpı eksi iki. iki M çarpı eksi iki artı L için dört M çarpı dört iz düşümlerini alıyorum. dört M çarpı dört artı N için üç M çarpı iki. üç M çarpı iki bölü toplam kütlemiz dört, üç daha yedi, iki daha dokuz M diyeceğiz. Ve buradan X ne geliyor? Şurası eksi dört gelir. Burası on altı gelir. Burası da altı gelir. on altıdan dört çıkarırsam on iki. on ikiye altı eklersem on sekiz, dokuza bölersem iki olarak gelecek. Gelelim Y için kütle merkezi koordinatlarına. Y'deki iz düşümüne bakalım. K'nın Y'deki iz düşümü ikiye denk geliyor. Bakın orada eksi iki idi. Burada artı iki. iki M çarpı iki artı L'deki de iki. dört M çarpı iki artı üç M çarpı eksi bir. Y'deki iz düşümü de üç M çarpı eksi bir. Yine toplam kütlemizde bir değişiklik yok. Y için şurası dört yapar. Burası sekiz yapar. on iki. on ikiden üç çıkarırsam e, dokuz. dokuz da dokuza bölersem burası da bir olarak gelecektir. Kütle merkezinin koordinatları nedir dediğinizde iki virgül bir şeklinde söyleyeceksiniz. Devam ettiğimizde üçüncü sorumuz.
M bir, M iki, M üç kütleli cisimlerin kütle merkezi O'dur. Şimdi üç tane cismin kütle merkezi O'ysa bakın burada dikkat edeceğimiz şey M bir ile M ikinin ağırlık merkezi ya da kütle merkezi neresidir? Neresidir? Bilemeyiz yani şu anda. E bilemiyorsak arada bir yerdedir ama. Nerededir? Mesela göstereyim. Burada, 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 burada. Her bu aralıkta bir yerde olabilir, bilemiyoruz. Fakat bir de nereden geçmek zorunda ortak kütle merkezi? Ortak kütle merkezi bir de M üç ve O'dan geçmek zorunda. M üç ve O'dan geçecek. Şimdi nerede kesiştiler? Şimdi nerede kesiştiler? Gördüğünüz gibi tam şu noktada bir kesişme meydana geldi. O halde M bir ile M üçün ortak kütle merkezi burasıymış. Şurası bir birim olduğu için M ikiye bir M. Burası bir, iki, üç birim olduğu için M bire de üç M diyebilirsiniz. Ortak kütlede üç M ile bir M'in toplamından dört M gelecektir. O'ya göre de tork aldığımız zaman burası iki birim, burada iki birim olduğu için o zaman M üç de benim dört M olarak gelecektir. O zaman M bire üç M dersem M iki M oldu. M üç de dört M oldu. Bunlar arasındaki ilişkiyi sormuş. bir, üç, üç, bir ve iki şeklinde söyleyeceğiz. Yine çıkmış bir soru kütle merkezinin koordinatından iki bin on iki L Y S yani A Y T'de çıkmış bir sınav sorusu. Kütle merkezinin koordinatları nedir diye. Her bir çubuğu bir M olarak alabilirim. Her bir çubuğu bir M olarak alabilirim. Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın biraz önce yaptığımız gibi ortak yerlerini bulabilirsiniz. Bunun, bunun ve bunun ortak bir, iki, üç, dört birim, bir, iki, üç, dört birim her birinin kütlesine bir M dersem üçünün bileşkesi burada kaç M olacaktır? üç M. Şununki burada bir M olacaktır. Ve X için yazıyorum kütle merkezi. Evet, üç M çarpı hizayı indirdiğimde altıya denk geliyor. Artı M çarpı bu da ona denk geliyor. Bölü toplam kütle dört M. Buradan X için on sekiz, yirmi sekiz, yedi gelecektir. Y için kütle merkezi koordinatına bir bakalım. Y için kütle merkezi. Onlar için bir sileyim. Şurası üç M M'di. Unutmuyoruz. Şurası üç M'di. Şurası M'di. X, Y'deki iz düşümü M çarpı iki. M çarpı iki artı üç M çarpı altı. üç M çarpı altı. Toplam kütlede bir değişiklik yok. on sekiz, yirmi beş yapar arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi yediye beş şeklinde gelecektir. Cevabımız Adana çıkmış sınav sorusu.
Beşinci soru. Arkadaşlar tel derse ya boyunu alacaksınız ya da çevresini alacaksınız. Tel derse ya boy alınır ya da çevre alınır. Aynı maddeden yapıldığı için öz kütleler de aynı. Aynı maddeden yapılmış olup olmadığına da dikkat etmelisiniz. Öz kütleler aynı. bir, iki, üç, dört. dört birimin olduğu için boyunu alıyorum ve ortadan indiriyorum. Homojen dediği için dört. Bu da bir çember. Bu da bir çember. iki pi r'den iki pi yarıçapı da iki olduğu için altı, on iki. Bu da bize on iki olarak geliyor. Bakın sadeleştirince şöyle oluyor. dört ile on iki. dörde bölersem bir, dörde bölersem üç. Arada da bir, iki, üç, dört. Arada da dört bölme var. bir, iki, evet üç ve dört. Bakın burada da şöyle yapabilirsiniz. Şimdi şuranın toplamıyla bir ile üçün toplamı aradaki bölme sayısını veriyor mu bize? Evet. Çaprazdan bir birim, çaprazdan bir birim ya da çaprazdan üç birim bana ağırlık merkezine ya da kütle merkezini verecektir diye söyleyebilirsiniz. O zaman orası da kütle merkezi hangi noktadadır deyince kütle merkezi bizim şu noktadadır. O da L M arası şeklinde söyleyeceğiz. Belki de bazı sorularda mesela şunu bir de öyle alayım. üçe bir olsaydı arada da üç bölme olsaydı A, B, C, D deseydi. Evet, nereden asılırsa dengede kalır falan deseydi toplamları üç ama aradaki bölme sayısı üç, toplamları dört yapıyor. Vermediği zaman da şu şekilde yapacağız. Herhangi bir yerden asabilirsiniz. Herhangi bir yerden asabilirsiniz. üç bir daha dört, aşağı doğru olan kuvvetler yukarıya doğru olan kuvvetler eşittir. Uç noktaya göre tork alabilirsiniz. Herhangi uç noktaya göre tork alabilirsiniz. Bilmediğiniz için x dört çarpı x bir çarpı üçe eşittir. bir, iki, üç. Buradan x eşittir üç bölü dört. Yani sıfır virgül yetmiş beşe denk geliyor. Şurası bizim evet ağırlık merkezimizdir. C D arası diye söyleyebilirsiniz. Bunu ben ekstradan çözdüm arasını vermezse diye. Mesela şöyle bir soru geliyor. Şurası P, şurası üç P, burası beş P, şurası iki P, burada dört P olsun. A, B, C, D. A, B, evet C, D ve E. Evet. Çubuk ağırlıksız nereden asılırsa dengede kalır. Çubuk ağırlıksız nereden asılırsa evet dengede kalır.
Videoyu durdurup kendiniz bir çözün. Bakalım nereden asılıp asıldığında ya da nereden asıldığında dengede kalacağını ya da ağırlık merkezi neresidir? Nerede dengede kalır demek ağırlık merkezi nerededir demek. Çünkü bir cisim dengede kalıyorsa uzantısı ağırlık merkezinden geçmek zorunda. Ağırlık merkezi neresidir diyor. Evet, siz durdurup çözebilirsiniz. Ben çözüme geçiyorum. Bakalım benimkiyle aynı bulabilecek misiniz? Ben diyorum ki nereden asarsam asayım dengede kalır. Canım benim buradan asmak istedi. dört, iki daha altı, beş daha on bir, üç daha on dört, bir daha on beş. Aşağı doğru olan kuvvetlerin toplamı yukarıya doğru olan kuvvetlerin toplamına eşittir. Ve uç noktaya göre tork alıyorum. İster A'ya göre tork alın, ister E'ye göre tork alın, fark etmez. Tork aldığınız için dört P'nin bir önemi kalmayacaktır. Burayı da bilmediğiniz için buna da X diyeceksiniz. Ve olay bitmiştir. on beş P çarpı X eşittir iki P çarpı bir, iki P çarpı bir artı beş P çarpı iki, beş P çarpı iki artı üç P çarpı üç, üç P çarpı üç artı P çarpı dört artı P çarpı dört. on beş P çarpı X eşittir. Şurası iki P, on, on iki yapar. on iki, dört daha on altı, on altı, dokuz daha yirmi beş P yapacaktır. Buradan X eşittir yirmi beş bölü on beş. beşe bölersem beş, beşe bölersem üç. beş bölü üç. O da bir virgül küsür. bir virgül küsür. A noktasından itibaren bir virgül küsür geçtiğinizde tesadüfen benim bulduğum yerle aynı yer gelmiş. Yani canımın istediği yer arası diye söylemiştim. B C arası. E'den alsaydınız, E'ye göre tork alsaydınız cevabınız bir, iki küsür gelirdi. Cevabınız iki küsür gelirdi. Yani sonuç değişmeyecekti. Cevabımız B C arası. Aynı maddeden yapılmış öz kütleler birbirine eşit, biraz önce söylemiştim. Hangileri dengede kalır? Bir cismin dengede kalması için sol tarafın torkuyla sağ tarafın torku ne olmalıdır? Birbirine büyüklük olarak eşit olmalıdır. Ya da bu tip sorularda bazen simetri parçaları da arayabilirsiniz. Simetri parçası. Mesela şunun uzantısı ağırlık merkezinden geçtiği için bunu almanıza gerek yok. Şu şunun simetrisi mi? Evet. Bu bunun simetrisi mi? Evet. Bu dengede kalır. Şu parça ile şu parça birbirinin simetrisi mi? Evet. Fakat bunun uzunluğu kök iki birim gördüğünüz gibi. Kök ikinin buraya olan uzaklığına bir desem. Buranın torku kök iki kere bir. Bununki bir birim, bir parça. bir kere bir alsam bir kere bir yapar. Sol tarafın torkuyla sağ tarafın torku birbirine eşit olmadığı için bu dengede kalmaz. Şu parçayla şu parça birbirinin simetrisidir. Buna dikkat edelim. Burada bir parça var. Buraya olan uzaklığına iki birim diyelim. bir kere ikiden, bir kere ikiden. Buranın torku iki.
Bu parça bir parça. bir kere bir, bir kere bir. Aynı parçadan bir daha var. bir kere bir artı bir kere bir. Toplam burası iki yaptı. Sol tarafın torkuyla sağ tarafın torkunun büyüklükleri birbirine eşit olduğu için bu sistemde dengede kalan K ve M olacaktır. Bu sefer bize öz kütleleri soruyor. Arkadaşlar levha dediğimiz zaman alan alınır. Levha dediğimiz zaman ne alacakmışız? Alan alacakmışız. Buradan indiriyorum. Pi r kare. Buradan indiriyorum. Pi dört r kare. Çarpı öz kütlesi D K çarpı öz kütlesi D L. Biraz önce öz kütlelerini verdiği şey aynı maddeden dediği için öz kütlelerini aynı aldım. Burada değil. Burada zaten dengede kalmış. Yani iple asıldığın dengede kalıyorsa burası buranın ağırlık merkezidir. Yani sol tarafın torkuyla sağ tarafın torku birbirine eşit olmalıdır büyüklük olarak. O zaman D K çarpı pi r kare çarpı bir R eşittir pi dört R kare çarpı D L çarpı mesafemde iki R şeklinde söyleyeceğim. Buradan pi r kareler birbirini götürür. Pi r kareler birbirini götürür. D, R'lerin biri de götürür şöyle. D K eşittir. Burada dört kere ikiden sekiz D L geldi. D K bölü D L oranı da sekiz olarak. Bu da biraz önceki gibi hangileri dengede kalır diyorsa ne demiştim? Sol ve sağ tarafların torkları birbirine eşit olmalıdır. Devrilme noktasından. Devrilme noktasından. Bakın, devrilme noktasında bunun simetrisi bu. Bunun simetrisi bu. Zaten ağırlık merkezi bir tane bu kutu. Bu kutu zaten devrilmez arkadaşlar. Bu sistem dengede kalır. Şuraya baktığımız zaman yine devrilme noktasından baktığımız zaman şu parçayla şu parça birbirini götürür. Bu parçayla bu parça birbirini götürür. Ağırlık merkezi bir tek yine kutu kalacaktır. Bu da devrilmez arkadaşlar. Dengede kalır. Yine şuraya baktığımızda, şuraya bir baktığımızda dikkat edelim. Şununla şu birbirini götürür tork olarak ve simetri olarak. Fakat bunun buraya olan uzaklığıyla bu parçanın şuraya olan uzaklığı birbirine eşit olmadığından dolayı bu parça dengede kalmaz. Cevabımız K ve L şeklinde gelir. Yine iki bin on L Y S'de çıkmış bir soru. Eşit kalınlıklı türdeş demiş. Bakın şu iki parçanın ortak kütle merkezi burasıdır. Şu iki parçanınki de şurasıdır. İkisininki de aynı olduğundan yani ben buna iki M diyebilirim, buna da iki M diyebilirim. iki M ile iki M'in tam ortasıdır. Bakın bu sistemin kütle merkezi burasıdır. Buradan indiriyorsunuz üç, buradan indiriyorsunuz üç, üçe üç. Cevap Bursa. Bazen böyle direktman görünümlü de yani direktman çözüp görebileceğiniz sorular gelebilir.
Yine aynı yukarıdaki sorunun dengede kalır sorularının aynı mantığı. Bir işlem yapılıyormuş. Yapılan işlem şu arkadaşlar. Ee, X bölmesi kesilmiş. Kesilen parça yukarı doğru gösterilir. Kesilen parça yukarı doğru gösterilir. Yapıştırılan parça da aşağı doğru gösterilir. Aynı yaptığınız işlemler torku sağlıyorsa bunları kabul edebilirsiniz. Mesela X bölmesi çıkarılmış. Bir parça yukarıya doğru çıkarılmış ve nereye eklenmiş? Y'nin üzerine eklenmiş. Yani bir kere yarımdan eksi sıfır virgül beş tork, bir kere bir buçuktan, bir kere bir buçuktan artı bir buçuk tork. Şimdi mesela L ve M kesilip atılmalı. Ben L ve M'yi kesip atarsam yukarıya doğru bir kere sıfır virgül beş tork, M bir kere sıfır virgül beş tork attığım zaman şimdi burası eksi sıfır virgül beş yaptı. Burası artı bir buçuktu. Şimdi şöyle yaptığımda bunlar eksi olarak alacağız. Eksi bir, eksi yarım, eksi yarım, eksi yarım. Toplamda yukarıya doğru eksi bir buçuk var. Aşağı doğru da bir buçuk var. O zaman yukarıya doğru torklarla aşağı doğru torklar birbirini sağladığından dolayı L ve M kesilip atılmalı. Bunu anlamadıysak ya da e, farklı bir yoldan da çözebiliriz. Ne yapmıştı? X bölmesini kestiniz, attınız. L'yi attınız ve M'yi attınız. Çıkarılan torklar ile kimi eklemiştik? Y bölmesine yapıştırılıyor. Şu eklenmişti. L ve M. Eklenen parçayla çıkarılan parçanın torkları birbirine büyüklük olarak eşit olduğu için değişen bir şey olmuyor. O zaman denge durumunda da herhangi bir bozulma olmaz. Onu demeye çalıştım. M bölmesi kesilip N'nin üzerine yapıştırılmalı. Biraz önce şunu yukarıya doğru ve Y'yi aşağı doğru göstermiştim. Diğerine kırmızı kalemle gösterelim. M'yi keseceksiniz. M'yi çıkaracaksınız. Zaten şu ikisi birbirini götürüyor. M'yi çıkarıp N'nin üzerine yapıştıracaksınız. N'nin üzerine götürüp yapıştıracaksınız. Oklar zaten birbirini götüreceği için burada da denge ne yapmaz? Bozulmaz. K ve N çift katlı yapılmalı. K ve N'yi çift katlı yaptım. Yani buradan bir parça, buradan bir parça. Altındakileri almanıza gerek yok. Bu tarafa doğru bir buçuk tork, aşağıya doğru bir buçuk tork. Bir de yarım tork var aşağıya doğru. Toplam aşağıya doğru iki tork geldi. Çıkarılan parça bir kere yarımdı, bir kere yarımdı. O zaman zaten şunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. Bunlar zaten birbirini götürdü. Bir kere yarımdan bu şekilde geldi. Buraya eklemiştik. Y'nin üzerine yapıştırılmıştı. Bir kere bir buçuk gelmişti. Gördüğünüz gibi bu ikisi birbirini götürünce burada yine bir buçuk kalır. Bu tarafa doğru bir buçukla aşağı doğru bir buçuk birbirini sağladığından dolayı denge bozulmayacaktır. Tekrar göstereyim. Çıkarılan parça bir, yarım olduğu için eksi sıfır virgül beş tork. N N ekli N iki katlı olduğu için bir kere yarımdan artı sıfır virgül beş tork. Bunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. K iki katlı yapılıyor ve Y'nin üzerine ekleniyordu. Bunun buraya olan uzaklığıyla bunun buraya olan uzaklığı ve parçalar aynı birebir birebir olduğundan dolayı yine değişen bir şey olmayacak. Cevabımız bir, iki, üç Edirne olarak gelecek.